Bölüm 388, Mistik Diyar'daki deneyimini hatırlamak. Sadece Mistik Diyar beklenenden erken bitmedi, aynı zamanda her şey de berbat. Haber yayıldığında elimizde çok iş olacak, dedi yaşlı Şan acı tatlı bir gülümsemeyle. Ve şöyle devam etti, en azından birinci olduk. Long Yun başını iki yana salladı ve şöyle dedi, insanların sonuçları kabul edeceğini gerçekten düşünüyor musun? Bunu yüzümüze söylemeseler bile, özellikle sonuçlar bu kadar şüpheli olduğunda, bu rütbeyi hak etmediğimizi düşünen birçok insan olacak. Bu doğru. 10 milyon puan. Onların yerinde olsam ben de aynı şeyi sorgulardım. Yaşlı Şan da aynı fikirdeydi. Bu noktada ne yapabiliriz, diye sordu. Biz sadece dünyaya bu pozisyona layık olduğumuzu kanıtlayabiliriz. Long Yun yüzünde onurlu bir ifadeyle konuştu. Bunu nasıl yapacağız, diye sordu yaşlı Şan. İlk olarak, Ejderha Özü Tapınağı'na katılmak için gereklilikleri artıracağız. Yakın zamanda bir mürit sınavı düzenlemiş olsak da, sıcaklık hala zirvedeyken bir tane daha düzenleyeceğiz. Ayrıca bazı insanlar bize soru soracak olsa da, bize hayranlık duyacak birçok insan da olacak, dedi Long Yun. Oradaki yaşlılar yüzlerinde ciddi bakışlarla başlarını salladılar. Ejderha Özü Tapınağı bugün itibariyle artık aynı olmayacak. Hazırlıklarını tamamladıktan sonra Long Yun ve diğer yüksek rütbeli tarikat büyükleri, Ejderha Özü Tapınağı'ndaki tüm öğrencileri tek bir noktada topladılar. Elbette Yuan ve Mistik Diyar'ın diğer iki katılımcısı bu toplantıdan muaf tutulmuştu. Bir saat sonra tarikatta bulunan tüm müsait müritler, meşgul olsunlar veya olmasınlar, tarikatın en geniş alanlarından biri olan zirve tepesinde toplandılar. 30 binden fazla öğrenci orada toplanmıştı, çoğunluğu dış avlu öğrencileriydi ve Long Yun ve diğer büyüklerin durduğu sahneden en uzakta duruyorlardı, İç avlu ve çekirdek öğrenciler ise ön taraftaki en iyi koltuklara oturmuşlardı. Long Yun boğazını temizledikten sonra yüksek ve net bir sesle konuştu. Neden tarikata bu kadar çabuk döndüğümü ve bugün hepinizi neden burada topladığımı merak ediyor olmalısınız. Gizemli diyar beklenenden daha erken sona erdi, eşi benzeri görülmemiş bir olaydı. İkincisi, Mistik Diyar'ın sonuçlarını duyurmak için buradayım ve Ejderha Özü Tapınağımızın uzun yıllar sonra tekrar birinci olmayı başardığını duyurmaktan mutluluk duyuyorum. Birincilik mi? Orada bulunan binlerce öğrenci hemen heyecanla tezahürat etmeye başladılar. Ve kutlamak için, önümüzdeki 10 yıl boyunca her bir öğrenciye ekstra harçlık vereceğiz, diye duyurdu Long Yun ve heyecanın tavan yapmasına neden oldu. Sonuçta, daha fazla ödenek daha fazla kaynak anlamına geliyor ve daha fazla kaynak da onların biraz daha hızlı ekim yapabilmeleri anlamına geliyor. 3 gün içinde bu başarıya ulaşmamızda bize yardımcı olan 3 öğrenciyi tanıtacağım, o zamana kadar hazır olduğunuzdan emin olun. Long Yun kısa bir konuşma yaptıktan sonra sahneyi tarikat büyüklerine devretti ve diğer şeylere hazırlanmak üzere sahneden kayboldu.
Bu sırada Yuan'ın yaşadığı yere giren Yuan, diğerlerine, artık dışarı çıkabilirsiniz, dedi. Bir saniye sonra, Feng Yuqiang göğsünden çıktı ve Xiao Hua kolyesinden çıktı. Sonunda Lan Yingying kendini Yuan'ın bileğinden çözdü ve tekrar insana dönüştü. Herkes hazır olunca Yuan, şimdi birbirimizi tanıştıralım, dedi. Önce ben gideceğim. Feng Yuqiang dedi ve devam etti, benim adım Feng Yuqiang, Altın Anka Çarşısı'nda bir mağaza sahibi olarak çalışıyordum ve şimdi genç efendinin gururlu bir hizmetkarıyım. Aynı zamanda bir ilahi canavarım bir anka. Bir anka kuşu mu? Lan Yingying kaşlarını kaldırdı. Bu, büyük babası ve babası dışında başka bir ilahi canavarla ilk karşılaşmasıydı. Sırada Meishu vardı. Benim adım Meishu ve ben Yuan'ın bir tür bakıcısıyım. Ayrıca birbirimizi çocukluğumuzdan beri tanıyoruz. Xiao Hua. Xiao Hua kısa bir giriş yaptı. Hepinizle tanıştığıma memnun oldum. Benim adım Lan Yingying ve ben Mistik Diyar'ın yerlisiyim. Tıpkı Bayan Feng gibi ben de bir ilahi canavarım, tam olarak bir ilahi yılan. Lan Yingying daha sonra kendini tanıttı. İlahi bir yılan mı? Sen ne tür bir yılansın, diye sordu Feng Yuqiang ona. Tam olarak emin değilim, dedi Lan Yingying. Peki senin herhangi bir özel yeteneğin var mı? Kutsal ateş denilen beyaz alevleri çağırabilirim, dedi. Beyaz alevler mi? Daha önce böyle bir yetenek duymamıştım. Feng Yuqiang başını iki yana salladı. Kardeş Yuan'la nasıl tanıştınız? Xiao Hua aniden yoğun bir bakışla sordu. Onunla tesadüfen önceki lordumun tabletinde karşılaştım, dedi Lan Yingying. Açıklamama izin verin, dedi Yuan ve Mistik Diyar'daki tüm deneyimini Mistik Pagoda'ya ulaşana kadar onlara anlatmaya devam etti. İnanılmaz. Mistik Diyar'da bu kadar çok iblisle savaşmak zorunda kalman, diye mırıldandı Feng Yuqiang şaşkın bir sesle. Meishu, Yuan'ın bir iblisi öldürdüğünü anlatsa da, onun bu kadar çok iblisle savaşmak zorunda kaldığını bilmiyordu. Genç efendi, iblis mühürleme tekniğini nereden öğrendin, diye sordu Feng Yuqiang. Bunu bir teknik dükkanında öğrendim, dedi. Teknik mağazası mı? Xiao Hua, kapıda misafirleri bir ruh kralının karşıladığı gizemli teknik mağazasını hatırladı. Neyse, Mistik Pagoda'ya vardığımızda en üst kata çıktık ve orada bizi aniden Antik Ejderha Şehri denen efsanevi yere ışınlayan bir ışınlanma oluşumuyla karşılaştık. Yuan hikayesini anlatırken şöyle dedi. Daha sonra Antik Ejderha Şehri'nde yaşanan her şeyi ve ejderha kanı özünü nasıl elde ettiğini hatırlamaya başladı.
Ejderha atasından kan özü mü? Feng Yuqiang bunu duyduktan sonra şok olmuş bir şekilde haykırdı, tamamen şaşkın görünüyordu. Bölüm 389, Kan Özü. Genç efendi, ejderha atası derken, o ejderha atasını mı kastediyorsunuz, diye sordu Feng Yuqiang titreyen bir sesle. Yuan kaşlarını kaldırdı ve konuştu, ejderha atasını tanıyor musun? Bahsettiğin aynı ejderha atasıysa, elbette onu tanıyorum. Ama onu şahsen tanıdığımı söylemiyorum. Sadece üst cennetlerde inanılmaz derecede ünlü, dedi Feng Yuqiang. Daha fazlasını anlat, dedi Yuan, gözleri ilgiyle doluydu. Feng Yuqiang başını salladı ve şöyle dedi, Ejderha atası, ilkel çağdan beri var olan en eski ilahi canavarlardan biridir, bilinen en eski çağ ve ejderha atası 9 cennet boyunca birden fazla imparatorluk ve güçlü aileler kurmuştur. O kadar inanılmaz derecede güçlü ve ünlüdür ki birçok insan ejderha atasına tanrıları olarak saygı duyar. 9 cennette birçok ailesi mi var? Kraliyet ailesi de bana aynı şeyi söylediği için sanırım aynı ejderha atası, dedi Yuan. Cennetler. Ejderha atasının kan özünü gerçekten elde ettin mi? Sadece kanını değil, kan özünü. Bu, üst cennetlerde bile paha biçilmez bir hazinedir, genç efendi. Tanrıların bile bunun için savaş açacağından hiç şüphem yok. Normal kan ile kan özü arasındaki fark nedir, diye sordu Yuan. Sana verdiğim anka kuşu kanı, onu oldukça kolay bir şekilde sunabildiğim için normal kan olarak kabul edilir. Ancak kan özünün yaratılmasını yorucu bir çaba ve bireyin uzun ömürlü olmasını gerektirir. Bu hayatını elinden alacağı anlamına mı geliyor? Yuan'ın gözleri büyüdü. Doğru. Feng Yuqiang başını salladı ve devam etti. Kan özü, kişinin uzun ömürlülüğünden fedakarlık etmesini gerektirir ve yetiştiriciler için uzun ömürlülük son derece önemlidir, neredeyse kutsaldır. Bu yüzden kan özünün neden inanılmaz derecede nadir olduğunu tahmin edebilirsiniz. Sınırsız uzun ömre sahip gerçek ölümsüzler bile dikkatsizce kan özü yaratmazlar çünkü bu onların yetiştirilmelerini etkileyebilir ve bu tek bir seviye kaybetmeleri durumunda bile felaketle sonuçlanabilir. Anlıyorum, diye mırıldandı Yuan. Bu beni meraklandırıyor. Ejderha atası kan özünü yaratmak için neden bu kadar risk alsın ki, diye düşündü Feng Yuqiang. Bir anlık sessizlikten sonra Yuan sordu, kan özünü tüketmeli miyim? Feng Yuqiang anında düşüncelerini durdurdu ve kocaman gözlerle ona baktı. Kesinlikle hayır, diye yüksek sesle bağırdı ve odadaki herkesi şaşırttı. Size böyle bağırdığım için özür dilerim, genç efendi, ancak kan özünü tüketmemelisiniz çünkü vücudunuz buna dayanamaz. Ejderha atası, yetiştirme dünyasının zirvesinde bulunan tanrısal bir varlıktır ve kan özünün muazzam miktarda enerji içereceği açıktır.
Bu, bir karıncanın okyanustaki tüm suyu içmeye çalışması gibi olurdu, dedi Feng Yuxiang. Aslında kan özüne bir bakabilir miyim? Yuan başını salladı ve ejderha uzay yüzüğünü çıkarıp şişeyi ona gösterdi. Feng Yuxiang, ciddi yüzünde düşünceli bir ifadeyle tek bir kan damlasına gözlerini kıstı. Bir anlık sessizlikten sonra konuştu. Anormal yeteneklerini göz önünde bulundursan bile, en azından bir ruh imparatoru olana kadar bu kan özünü tüketmemelisin, genç efendi, çünkü seni kesinlikle anında öldürecektir. Ruh imparatoru mu? Kan özü o kadar güçlü mü? Yuan'ın ağzı açık kaldı. Ruh imparatoruna ulaşması ne kadar zaman alacaktı? Hayal bile edemez. Genç efendi, bu kan özü, yetiştirmenin zirvesine ulaşmış tanrısal bir varlıktan geldi. Sıradan bir ruh efendisinin tüketebileceği bir şey değil. Ve bunu ruh imparatorunda tüketmenizi söylemek zaten inanılmaz derecede tehlikeli ve neredeyse intihar anlamına geliyor. Normal şartlar altında ruh egemenlerine bile bu kan özünü tüketmelerini söylemem. Anlıyorum. Yuan başını salladı. Ancak, ruh imparatorunu beklemeden ejderha atasının kan özünü tüketmenize izin verecek yöntemler var ve bu, kan özünü tüketebileceğiniz kadar zayıflayana kadar seyreltmenizi gerektirir. Elbette bu yöntem önerilmez çünkü kan özünün etkilerini büyük ölçüde zayıflatacaktır. Sorun değil, ruh imparatoru olana kadar bekleyeceğim. Zaten kan özünü tüketmek için acelem yok, dedi Yuan. Zaten onun bu oyunu oynamasının amacı bir an önce zirveye ulaşmak değildi. Xiaohua, gizemli diyardaki deneyimlerini diğerlerine anlattıktan sonra ona sordu, kardeş Yuan, şimdiki planların neler? Mezhepten ayrılmadan önce Ejderha Tapınağı'na gireceğim ve aşağı cennetleri biraz daha keşfedeceğim. Ondan sonra cennet merdivenine çıkacağım. Tamam. Xiaohua başını salladı. Yuan daha sonra Meiku'ya dönüp baktı ve ona sordu, peki ya sen? Ne zaman çalışmaya başlamak istiyorsun? Ne zaman olursa olsun, sanırım. Meishu rahat bir şekilde cevap verdi, çünkü bir yetiştirici olmak için gerçek bir motivasyonu yoktu. Bir süre sonra Yuan konuştu, kan özünü şimdi tüketemediğime göre, bu iblis çekirdekleri ne olacak? Zaten bir tane yedim, bu yüzden bunun bir sorun olmadığını biliyorum. Daha sonra onlara Büyük Babala'nın kendisine verdiği iki iblis çekirdeğini gösterdi. İblis çekirdekleri mi? Bunları satarsan iyi para getirirsin, genç efendi. Mağazam hala açık olsaydı, bu iblis çekirdeklerini şüphesiz en üst kata koyardım. Yuan, paraya ihtiyacım yok, şimdilik onları saklayacağım, dedi. Feng Yuxiang iblis çekirdeklerine düşünceli bir ifadeyle baktı. Eğer onları canavar çekirdekleri gibi tüketmek istiyorsan, sadece onu tüketmeni öneririm. Feng Yuxiang soldaki iblis çekirdeğini işaret etti. Ve devam etti, onu tüketirsen ruh büyük üstadına ulaşırsın, ama diğerini tüketirsen ruh lorduna ulaşma riskini alırsın. Bu da seni bir sonraki cennete yükselmeye zorlar çünkü alt cennetlere sadece ruh büyük üstadları girebilir.
Sanırım Xiao Hua gibi bazı istisnalar hariç. Anladım. O zaman ben sadece daha zayıf olanı tüketip önce ruh büyük ustasına ulaşacağım, dedi Yuan, iblis çekirdeğini alıp ağzının içine atmadan önce. Xiao Hua ve Feng Yuqiang onun ani hareketlerini gördükten sonra küçük bir kalp krizi geçirdiler, çünkü birinin iblis çekirdekleri yediğini ilk kez görüyorlardı ve buna hazırlıklı değillerdi. Bölüm 390, Mola vermek. Cenneti arındıran fizik etkinleştirildi. İblis çekirdeği emildi. Bir atılım için yeterlice emdiniz. Birinci seviye ruh büyük ustasına ulaştınız. Artı 25.000 istatistik. Vücudunuz şeytan çekirdeğindeki kirlilikleri temizledi. Mükemmel yenilenme beceriniz biraz iyileşti. Bir atılım için yeterlice emdiniz. İkinci seviye ruh büyük ustasına ulaştınız. Artı 26.000 istatistik. Bir atılım için yeterlice emdiniz. Üçüncü seviye ruh büyük ustasına ulaştınız. Artı 27.000 istatistik. Yuan'ın yetiştirilmesi, iblis çekirdeğini tükettikten sonra 3. seviye ruh büyük ustası seviyesine kadar yükseldi. Aman tanrım, genç efendi. Neredeyse benim seviyemdesin. Bu gidişle kesinlikle beni geçeceksin. Feng Yuqiang, Yuan'ın bedeninden bir ruh büyük üstadının aurası yayılırken sersem bir sesle mırıldandı. Aslında diğer iblis çekirdeğini tüketirsen, kesinlikle beni geçersin. Ancak bunu yaparsan. Yuan gülümsedi ve şöyle dedi, diğer iblis çekirdeğini, ruh cennetine yükselmek konusunda endişelenmeme gerek kalmadığında bırakacağım. Bir süre sonra Yuan, Ejderha Tapınağı'na girmeden önce güzelce dinleneceğim, dedi. İyi dinlen, kardeş Yuan. Bunu hak ettin. Xiaohua kolyesine geri dönmeden önce ona söyledi. Ben de sizi dinlendireyim, genç efendi. Bir şeye ihtiyacınız olursa bizi arayın, dedi Feng Yuqiang. Her şey için teşekkür ederim. Sizin için çalışmayı dört gözle bekliyorum, lordum. İyi uykular, dedi Lan Yingying, kendini bileğinde bir bileziğe dönüştürerek. Şimdi ne yapmalıyız, diye sordu Meishu. Bugünlük olarak çıkış yapabiliriz, dedi. Tamam. Akşam yemeği için hazırlanmaya başlayacağım, dedi Meishu oyundan çıkmadan önce. Yuan da onu takip etti ve kısa bir süre sonra oturumu kapattı. Gerçek dünyada Yuan, gelişimini geliştirmeye devam etti. Mistik diyara odaklanmak için kısa bir ara vermesine rağmen, ilerlemesi çok fazla yavaşlamadı ve sadece tek bir gecede, 6. seviye ruh savaşçısına ulaşarak bir atılım yaptı. Ve bu atılımla Yuan, vücudunu biraz daha iyi hissedebiliyor ve hareket ettirebiliyordu.
Artık sadece zaman meselesi. Belki ruh ustasına ulaşırsam, tekrar düzgün bir şekilde hareket edebilirim. Yuan, tekrarlayıcı olması nedeniyle zaman zaman uygulamayı sıkıcı bulmasına rağmen, bu motivasyonu gece boyunca uygulamasına yardımcı olmak için kullandı. Ertesi gün Yuan, çevrimiçi yetiştirmeyi bırakıp yetiştirmesini geliştirmeye devam etme kararı aldı. Yuan oynamadığı için Meishu da bir mola verdi ve zamanını internette gezinerek oyun ve diğer şeyler hakkında daha fazla bilgi edinmeye ayırdı. Bu forumda zaten 5 milyar insan var. Daha bir hafta önce 4 milyardı ve bu forumu kullanmayan oyuncuları bile hesaba katmıyor. Bu oyun kesinlikle çılgın bir hızla büyüyor, diye mırıldandı Meishu kendi kendine. Birçok video oyununun hızla popülerlik kazandığını görse de hiçbiri, dünya nüfusunun yarısından fazlasının aktif olarak oynadığı yetiştirme oyununun yanına yaklaşamaz. Bu gidişle bütün dünya bu oyunu oynayacak. Meishu forumu incelemeye başladı ve gerçekten de forumun oyuncu Yuan ve Mistik Diyar hakkındaki konularla dolu olduğunu gördü. Oyuncu Yuan aynı anda 50'den fazla katılımcıyı katlediyor. Oyuncu Yuan antik dereceli bir hizmetkar elde etti. Antik seviyede bir hizmetkar nasıl görünebilir? Öğrenmek için buraya tıklayın. Oyuncu Yuan ruh cennetine yükselmeyi reddediyor. Oyuncu Yuan, Mistik Diyar'da 10 milyon puana ulaşarak birinci oldu. Forumun büyük çoğunluğu oyuncu Yuan'dan bahsediyordu ki bu, alt cennetlerdeki en büyük olaylardan biri olan Mistik Diyar'da yaşananlardan sonra şaşırtıcı değildi. Maalesef sınırlı sayıdaki slot nedeniyle etkinliğe yalnızca bir avuç oyuncu katılabildi. Aksi takdirde Mistik Diyar daha da sıcak bir konu haline gelecekti. İnternette gezinirken zamanın nasıl geçtiğini anlamayan Meishu, telefonunun aniden çalmasıyla daldığı sersemlikten sıyrıldı. Euro. Meishu onun ismini görünce telefonu açtı. Meishu. Tahmin et bakalım ne oldu? Euro'nun heyecanlı sesi telefondan yankılandı. Ne? Babam, şirketteki tüm oyunculara, donmuş yeşim ziteri kullanma şartlarını yerine getiren herkesin onu kullanabileceğini duyurdu, dedi Euro. Bu heyecanlanacak bir şey mi, diye sordu Meishu. Elbette. Bu, benim de onu elde etme şansım olacağı anlamına geliyor, dedi Euro. Ama oyunu oynayacak vaktin var mı? Programını göz önünde bulundurursak, ellerinde çok daha fazla zaman olan diğerlerini yenmen inanılmaz derecede zor, hatta tamamen imkansız olacak, dedi Meishu. En iyi haberi sona sakladım. Dinle, Meishu. Yetiştirme oyununun muazzam popülaritesi ve potansiyeli nedeniyle, birçok öğrenci ve hatta öğretmen sadece oyunu oynamak için okulu astı. Bu nedenle, müdür bu yıl okulu kısa kesmeye karar verdi. Ne? Bunu yapabilirler mi, diye mırıldandı Meishu şaşkın bir sesle. Elbette müdür tüm velilerin onayını istedi ve şaşırtıcı bir şekilde velilerin çoğu kabul etti. Çünkü onlar da çocuklarının oyunu oynamaya başlamasını istiyorlardı.
İnanılmaz. Bu nasıl olacak? Okul, yıl boyunca öğretilecek tüm dersleri tek bir aya sıkıştırmaya çalışacak, bu yüzden önümüzdeki aydan itibaren oyunu ciddi şekilde oynayabileceğim, dedi Yurou. Ve devam etti, çılgın olan ne biliyor musun, Meishu? Okulumuz bunu yapan ilk okul değil. Aslında yetiştirme oyunu nedeniyle birçok okul kapandı bile. Yeni bir oyun çağı kapımızda. Hissedebiliyorum. Bir süre sonra Yurou, kardeşim şu anda müsait mi? Onunla konuşmak istiyorum, diye sordu. Yetiştirme oyununa ara verdiği için müsait olmalı. Şimdi gidip kapısını çalacağım, dedi Meishu.